Sizleri Ulu Önder Gazi Mustafa Günün anlam ve önemine ilişkin konuşmayı yapmak üzere Gençlik ve Spor İl Müdürü Sayın Gökhan Yavaşel'i davet ediyorum.
Bir milletin bağımsız iradeyle yükselip gelişmesinde, toplumsal hareketlilikte, aklın ve bilimin öncelenmesinde o milletin genç dimalarına verilen kıymetin büyük önemi vardır. Sosyolojik olarak gençlik toplumun bel kemiğini oluşturan toplumsal bir unsurdur. Ülkenin bağımsızlık mücadelesinde, bir olma, diri olma mücadelesinde gençler her zaman en ön safta olmuştur. İşte bu yüzden Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Kurtuluş mücadelesinin başlangıç günü olan on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihini gençlere bayram olarak hediye etmiştir. on dokuz Mayıs ruhunu yaşatacak heyecan bu ülkenin gençliğindedir. Bizlere daha güçlü bir Türkiye için gençlerimize güveniyoruz.
Darıca Sıra Söğütler Anadolu Lisesi. İkinci olan öğrencimiz Almila Likoğlu, Körfez Milangaz Hacer Demiroran Mesleki Teknik Anadolu Lisesi. Üçüncü olan öğrencimiz Esma Naz.
Dünya üzerinde hiç var olmamış gibi olacağız. Oysa hayatlarını bir davaya adamış ve bu uğurda mücadele vermiş insanların
Biz bir asırlık ilk adım tarihine tanıklık ediyoruz. Bu yolculuğa bizimle çıkar mısınız?
Görüyorum. Yangınların ortasında bir millet.
Bu yaptığınız delilik. Evlatlarınızı göz göre göre ölüme yolluyorsunuz.
Kaptanı İsmail Hakkı Durusu gibi.
Limanına demir attı. Bandırma vapuru anlatıldığı gibi hızı ölçen hareket eden yoksun ve pusulasız bir gemi değildir. Bu zorlu görevi üstün denizcilik bilgim ve tecrübemle
Ben Binbaşı Celal. Trabzon'a sefer edebilecek bir taka arıyorum.
Ben daha bu takanın reisiyim. Dursun Kaptan derler bana. Seferden şimdi geldim. Ama fark etmez. Ne götüreceğim Trabzon'a?
Yükünüz seli olacak kaptan. Anadolu'ya, Kuvayi Milliye götüreceksiniz.
Tamam binbaşı. Ne zaman yüklüyorum?
Yalnız fazla bir param yok. Fiyatlaşımla anlaşalım da sonra bir anlaşmazlık çıkmasın.
Para önemli değil. Ne verirsen ver. Sen
Haydi Allah yolunuzu açık etsin.
merak etme binbaşı. Emanetin yerine varacak evvelallah. Aldığımız gibi teslim ederiz. Hadi uşaklar. Bir bismillah.
Verdi. Ama Dursun Kaptan bunu değil, İngiliz gambotlarını düşünüyordu. Ya emanete zarar gelirse diye gece boyunca yedi sefer İngiliz gambotuyla karşılaşmış.